Sayın seyirciler, Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında karıştırılan ülkelerden Mısır'da anayasa referandumunun ilk aşaması geride kaldı. Katılım oranı %32. Evet oyu %56,5. Muhalefet referandumda yolsuzluk yapıldığını iddia ediyor.
ويبدو أنه قد حلق ذقنه على.
Batı destekli bir isyanla Hüsnü Mübarek'in devrildiği Mısır'da huzurdan eser yok. Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'nin son şeklini verdiği anayasa ülkedeki krizi daha da tırmandırdı. Anayasa referandumunda 120 binden fazla asker ve 130 bin polis görev yaptı. İktidar ve muhalefet yandaşları arasında çıkan çatışmaların gölgesinde geçen referanduma katılım oranı %32'de kaldı. 25 milyon 836 bin kayıtlı seçmenden sadece 8 milyon 176 bini sandık başına gitti. Yeni anayasaya evet diyenlerin oranı %56,5, hayır diyenlerin oranı %43,5. Evetçilerin oranı Mısır nüfusunun %9'una denk geliyor. Referandumun adil yapılmadığına ve yolsuzluğa başvurulduğuna dair iddialar var. Bazı Mısırlılar sandıkların gerekenden önce kapatıldığı, seçim kuyruklarının halkı caydırmak için uzun tutulduğu görüşünü dile getirdi. Referandum sonuçları 22 Aralık'ta yapılacak ikinci oylamadan sonra açıklanacak.